Merhaba dostlarım. Bugün ben size Perge'yi gezdireceğim. Perge, Pamfilya bölgesine başkentlik yapmış antik bir kenttir. Yunan matematikçi Apollonius'un memleketidir. Perge'nin e, Neolitik dönemden beri bir yerleşim yeri olduğu bilinmektedir. Hititler döneminde Perge, Parha olarak e, e, belgelerde geçmektedir. Hititlerin Perge'nin bağımsızlığına önem verdikleri e, e, bu belgelerde e, kayıtlıdır. Perge e, siyaset sahnesine e, milattan önce on üçüncü yüzyılda Truva Savaşı'ndan sonra e, Anadolu'nun e, e, Helen e, kolonileşmesi e, sırasında e, yaşamıştır. E, Helen Akalar Pamfilya'ya gelerek e, burayı da kolonileştirmişlerdir. Faselis, Silyon, Aspendos gibi şehirlerin yanı sıra e, Perge'de bir e, Helen kolonisi haline gelmiştir. Akalı kahramanlar e, Perge'de e, yarı tanrı muamelesi e, e, görmüşlerdir. E, saygıyla e, anılmışlardır. Şehir düzenli bir e, yerleşim planına sahiptir. E, güney ve kuzey, e, doğu ve batı akslarında iki bulvar şehri ayırmaktadır. Şehre giriş güneyden sağlanmaktadır. E, güneyin, e, güneyden girince e, sol tarafta stadyumla karşılaşılmaktadır. Perge Stadyumu antik dünyadan günümüze kalmış en iyi stadyumlardan biridir. Yörenin doğal taşı olan konglomera bloklarından inşa edilmiştir. Kuzeyi at nalı şeklinde kapalı, güneyi ise e, açıktır. E, stadyum bugün e, restorasyondan e, geçmektedir. Stadyumdan çıktığımız zaman e, sağ tarafımızda e, Helenistik dönemden kalma e, bir kuleyle karşılaşmaktayız. Bu kuleler e, şehrin dış duvarlarını çevrelemiştir. Çoğu da yıkılmıştır. E, bu kulenin e, sol tarafında ise şehre giriş sağlanmaktadır. E, buna geç Roma kapısı denilmektedir. Roma İmparatorluğu döneminde e, inşa edilmiştir. E, geri planda ise Hadrianus Takı e, karşımıza çıkmaktadır. Roma İmparatoru Hadrianus Küçük Asya Seferi sırasında Perge'ye de uğramıştır. İmparatorun Perge'yi ziyareti onuruna Placia Magna tarafından e, bu tak e, yaptırılmıştır.
Takın arka e, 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 kısmına e, geçildiğinde e, burada e, geniş bir avluyla karşılaşılmaktadır. Avlunun e, e, yan kısımlarında e, heykel kaidelerine rastlanmaktadır. E, burada işte değişik tanrı, tanrıça, yarı tanrı heykellerinin e, yer aldığı ve şehri bunların e, kutsadıkları e, tespit edilmiştir. Bu avlunun e, sağ tarafında ise şehrin agorası bulunmaktadır. Agorada e, geniş bir alanda, e, geniş bir alana yayılmıştır. E, merkezindeki e, dairenin bir idari bina olduğu tahmin edilmektedir. E, agora alanı içerisinde küçük dükkanlarda çeşitli eşyaların e, satıldığı, e, e, Perge'de ticaretin canlı olduğu e, bilinmektedir. Agora'dan ayrıldığımız zaman e, güneyden kuzeye kadar uzanan e, Stoalı yola e, girmiş oluyoruz. E, bu yol e, aynı zamanda şehrin ticari merkezinin olduğu bir yoldur. E, kenarlarda yine dükkanların bulunduğu bilinmektedir. Ortasında ise bir kan- kanal e, e, bulunmaktadır. Bu kanaldan Kestros Çeşmesi'nden akan su e, kuzeyden güneye şehrin merkezine kadar e, e, gelmektedir. E, şehrin e, e, pardon bulvarın e, yanlarında ise heykel kaidelerine rastlanmaktadır. E, bu e, kaidelerde Romalı kahramanların heykelleri olduğu görülmektedir. Burada da araba izleri, atlı araba izlerini rastlıyoruz. Bulvarın e, ortasında ise e, Demetrios Apollonius kardeşlerin yaptırdığı takla karşılaşıyoruz. Bu İmparator Domitian döneminde e, e, saygıdeğer bir ailenin e, mensuplarıdır. Bu takı da geçtikten sonra Kestros Çeşmesi karşımıza çıkıyor. E, bu çeşme e, Kurşunlu Şelalesi'nden gelen suyu e, Perge şehrine getiriyor. E, ortadaki heykel e, Aksu veya Kestros su temsil eden ırmak tanrısının he-, e, heykelidir. Su bu heykelin altından akmaktadır e, ve kanala e, gö-, e, yönel, yöneltilmiştir. E, çeşmenin arkasında ise bir rezervuar bulunmaktadır. E, bu rezervuarda e, da toplanan su çeşmeden akmaktadır.
Çeşmenin üzerindeki e, nişlerin içinde ırmak tanrısı heykelinin yanı sıra Zeus, Artemis, Apollon, hatta biri giysili, biri de çıplak iki tane Hadrianus heykeli bulunmuştur. Doğu Batı Stoalı Bulvarı ise yerleşim yerleri ve tapınakların olduğu bir mahalledir. Buradaki nişler üzerinde ise Yunan kahramanların heykellerine rastlanılmaktadır. Burada Dios yazılmakta. Buranın bir tapınak olduğu belli. Perge Panteonu Yunan Panteonunu birebir almıştır. Panteon'da bulunan tanrı, tanrıça ve yarı tanrıların heykelleri bugün Antalya Müzesi'nde görülebilir. Bunların arasında ilginçtir ki Mısır Panteon'undan ve Frak, Frig Panteon'undan da etkilendiği görülmektedir. Mesela Isis, Osiris gibi bir takım heykellerin olması Frig Panteonu'nun Mısır'dan etkilendiğinin göstergesidir. Perge aynı zamanda Hristiyanlık dini açısından da kutsal bir mekandır. Aziz Paulus iki kez şehri ziyaret etmiştir. Yardımcısı Barnabas ile gelen Aziz ilk ziyaretinde burada vaaz vermiştir ve şehri Hristiyanlaştırmaya gayret göstermiştir. Bu bakımdan da şehrin Hristiyanlar açısından kutsal bir mekan olduğu söylenebilir. Bu nedenle de Perge'nin bir haç merkezi haline getirilmesinin önem taşıdığı düşünülmektedir. Doğu-Batı bulvarının en batı ucunda ise Kuzey Hamamı'nın yanında Karkala Çeşmesi ile karşılaşmaktayız. İmparator Karkala kısa süren bir impara-, hüküm süren bir imparator olmuştur. Deli olduğu söylenmektedir. Çeşme basamaklarla çıkılan bir podyum üzerindedir. Yarım daire formundadır ve önündeki havuz Yunus kabartmalarıyla süslenmiş ağızlardan akan su ile dolmaktadır. Perge Tiyatrosu ise restorasyondan geçtiği için kapalıdır. Bu tiyatroda bulunan maskeler bugün Antalya Müzesi'nde sergilenmektedir. Perge'ye yine güneyden çıktığımız zaman e, sol tarafımızda e, Güney Kilisesi ile karşılaşmaktayız. Bu geç bir yapıdır. E, Bizans döneminde inşa edilmiştir. E, Aziz Paulus'un e, vaazını burada verdiği söylenmektedir.
E, değerli dostlarım, e, Perge'yi burada e, zaman yettiği ölçüde izah etmeye, anlatmaya çalıştım. E, bu videoyu burada sonuç, sonlandırıyorum. E, bir başka videoda e, görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.